Diyelim ki inşaatçısınız. İnşaatçı para kazanmak için nasıl bir ortam ister? Rant denilen mevzu bu işte. Nasıl bir ortam ister söyleyeyim. Daha çok para kazanabilmek için, yani üç kuruşa trilyonları götürmek için inşaat yapacağı toprak daha değerli bir toprak olması lazım. Bildiğiniz topraktan değil. O toprağın içinde hazineler olması lazım. Harfiyattan da para kazanacak. Harfiyatın masrafı çıkacak. E yetmiyor. Eskiden harfiyatın masrafını çıkartmak için yani üç beş kuruş kâr etsem yeter diyordu insanlar. Yetmiyor şimdi. Şimdi o işleri yapanlar acaba diyor bu toprağın altında hazine var mıdır? Tarihi eser var mıdır? Özellikle tarihi eserlerin olduğu yerler inşaata açılıyor. Hiç alakasız yerler, tarihi eser olmayan sit alanına sokmuyorlar. Buraları inşaata kapatıyorlar. Kazıdan tarihi eser çıkartacak. Adam bir daireyle para kazanmıyor ki. Bunlarla para kazanıyor. Aç bunları, aç. Yani bunlar diğer insanları keriz yerine koymak için her türlü düşünceye sahip. Diğer insanlarda bu düşünce yok. Var da yapmıyor kardeşim. Bunlar Allah kitap biliyor. Sen bilmiyorsun. Kendinize iyi bakın.